Bugün toplumumuzda birçok arkadaşımız ilmel yakin boyutunda okumak, konuşmak, dinlemek, öğrenmek ve bunları kopyala yapıştır yaparak anlam katmaya çalışmaktadır. Lakin aynı hak el yakin boyutunda birliğe gidebilmek, hak el yakin boyutunda birliği içinde tamamlamak, tüm duygularınla arınmak, o duyguların hepsini tekrar yaşarken halini almış bir şekilde yaşamak, aynel yakin boyutunda tekrar toplumda yaşamak, Allah bize de hepimize nasip etsin bunu inşallah. Bu boyutları, bu şuuru aşmadan konuşmak doğru değil. İçeride kendini tamamlamadığın zaman dışarıda ahkam kesmek sadece insanın kendini kandırmasıdır. Konuşurken bile kelimelerime tek tek dikkat etmeye çalışıyorum. Haddimi aşmadan yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ama bazı şeyler vardır ki kelimeyle anlatılmaz. O kişinin halini alması gerekiyor. Halini aldığın her şeyi anlayıp hayatında sunabilirsin güzellikleri.